Herkese selamlar, günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni kalktım. O yüzden biraz şiş şiş görünüyor olabilirim. Yaştan da olabilir aynı zamanda. Çünkü artık kaç yaşındayım? 36 oldum. <laughs> Sonunda 36'yı ben de gördüm yani. 36'ya bastım bugün. Nasıl bir duygu? Hiçbir fikrim yok nasıl bir <laughs> duygu. Dünden farklı değil. Ama 30'a girdiğim zaman gerçekten çok farklı hissetmiştim yani. Bir günde bir insan değişir mi? 29, 30 olunca bir anda böyle sanki her şey tepetaklak oldu. Metabolizma yarıya düştü falan filan. 30'ların ilerisine doğru çok fazla fark etmiyor açıkçası yani. En azından ben hissetmedim bir şey. Ama 20'lerden direkt 30'a geçtiğiniz zaman bir şeyler hissediyorsunuz. Psikolojik midir bilmiyorum ama kötü hissetmiştim. 1 Mayıs benim doğum günüm. Aynı zamanda İşçiler Bayramı, İşçiler Günü olarak da geçiyor burada. Biz bayramı diyoruz. Bütün emekçilerimizin bayramını da kutluyorum. Aynı zamanda böyle bir güne doğmuşum ve tam böyle şey mevsimine de doğmuşum. Polen mevsimi. Tıkalıyım şu anda. Nisan, Mayıs deyince başlıyor benim tıkanma dönemlerim. Bende de var, Deniz'de de var bu. Deniz sabah erkenden kalktı hepimizden önce. Hummalı bir şekilde kart yazıyor bana. Gizli gizli <laughs> yazmaya çalışıyor. Şu an lavaboya girdi. Kartı da burada bıraktı gitti. Bakmıyorum. Ben kesinlikle bakmayacağım yani. Yazana kadar bakmak istemiyorum. Bugün bir planımız var mı? Aslında pek bir planım yok. Akşam yemeğe gideceğiz ama de nereye gideceğiz belli değil. Sabah kızımla kahvaltı yapmak istiyorum. Yani dışarıda kahvaltı yapacağız. Bugünü böyle benim günüm yapmak istedim. Yani Deniz'in de hoşuna gidiyor bu tarz şeyler. O yüzden yapıyoruz. Ah, çok pardon. Ya bir yüzümü yıkadım. Yemin ediyorum var ya, yıkamaz olaydım. Yani burnumdan kurtulamadım. Ben kötü hissediyorum şu anda. Dün banyo yapmıştım. Saçlarım felaket durumda. 2 dakikada onları bir düzene sokayım. Üzerimi değiştireyim. Ondan sonra dışarı atalım adımımızı hemen. Bugün hava fena değil. 15-16 derece. Yani düşünün, 15-16 derece fena değil diyorum yani. Güzel sayılır hava. Bakalım dışarı çıkalım kızımla. Daha saat erken.
Şarkı söyleye söyleye geliyor. Aa, hapşuracağım. Deniz. Deniz, ne haber? Evet, o kartı yaza dursun. Ben yatakları toplayayım. Ondan sonra üzerimi giyineyim. Çıkalım. Olur mu Deniz? Kahvaltıya gidelim. Tamam. Şöyle güzel anne kız kahvaltısı yapalım. Bugün resmi tatil olduğu için, pazartesi bugün. Okullar tatil. Resmi tatilde olduğu için Orhan maalesef ekstra çalışmak zorunda. O yüzden sadece akşam bizimle olacak. Bakalım.
Let's do this.
Biraz yamuk duruyor. Hazırız.
Hazırız.
<laughs>
Benim de kolyem var. Ve balon etek.
Saçlarım biraz kötü oldu ya. Nasıl oldu saçlarım?
İyi.
Biraz kilolu gösterdi beni.
You look a bit like Merida.
Sanki hiç kilo almamışım gibi.
You look a bit like Merida.
Şunu da taktım bakalım. <laughs>
Mommy, you look like Merida.
Meride'ye mi benzedim?
Yes. Oh, look at these gorgeous little.
Hadi bakalım gidelim.
Ah. Parfüm sıkmış saçına.
Saçıma mı? Yok, saçıma sıkmadım.
Ama var. Kokla. Kokla.
Hiç koku alamıyorum, sorry.
<laughs>
Hava o kadar da sıcak değilmiş.
Okay.
Basar mısın anneciğim?
Oh, which one?
G.
G, G, G.
G, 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 G.
G, G, G. G, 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 G.
Acıktık değil mi?
Evet, çok.
Bu arada gideyim de göstereyim.
Elimi yiyelim.
Karnımı da göstereyim de şöyle hatıra kalsın.
Elimi yiyebilirim.
Ne?
Oh.
Elini mi? Hayır. <laughs> Ben de yalnız hayır. Bakar mısın? Karnım bayağı çıktı.
Whoa.
Beşinci aya girdim. Come on.
Whoa.
Hadi gidelim.
See the volcano.
Yeah.
Volkan yaptım.
Sıcak değil mi? Biraz daha süt koy. <laughs> Deniz.
I already put nearly half of the top.
Kahvaltımızı yaptık. Ben video çekiyorum.
Yaptım.
Deniz de video çekiyor yalnız.
Ve şeker aldım.
Evet, şeker verdiler orada Deniz'e.
<laughs>
Şimdi Deniz Hanım'a bir şeyler.
Şimdi Claire'e gidiyor.
Claire's'e gidecekmişiz. Deniz Hanım'a çanta bakacağız. Bulamazsak başka bir şey alacağız kesin yani.
Şimdi biz yemeğimizi yedik ve annem bana bir şey aldı. Ama almak istemedi.
Küçük yemek.
Küçük yemek.
Is that the right pronunciation?
Yani doğru. İçinden böyle küçük küçük yemekler çıkıyor.
İçinden küçük küçük yemek çıkıyorlar. Ama biz hangi yemekler çıkıyorsa bilmiyoruz.
Eve gidince açarız onları.
Evet, eve gidince açacağım.
Orhan'ın yanına gidecektik ama park yeri bulamadık. O yüzden vazgeçtik. Anlat biraz, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
<laughs> Ne diyeyim?
Bilmem. Ne demek istiyorsan onu de. Ben iyice daha kötü oldum var ya, hapşurmaktan kendime gelemiyorum. Ay şu yolları da bir yapsalar. Her taraf çukur çukur ya. Hiçbir yerden kaçamıyorsun yani.
Pokemon!
Pokemon mu?
Yeah, I just saw Wartortle.
Ha.
Şimdi ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Çünkü kameradan ya bir şey yapmadım bir kere. Bu birinci yapım. Ne?
Nasıl yani?
This is the first time I've done it.
I've done what?
I've done this.
Recorded mi?
Yeah.
Ha, bu ilk kez kayıt yapıyorum.
İlk kez kayıt yapıyorum. Ooh. <laughs> O yüzden ne söyleyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Ne söyleyeceğim?
Senin doğal halin yeter.
He, küçük yemeğin kutusu önü bu.
Evet bakalım, Deniz sabırsızlıkla açmayı bekliyor.
Açayım.
Aç bakalım.
Olacak. Oh, so satisfying.
Evet, bu sesler falan acayip hoşumuza gidiyor bizim ya. Ben de böyle kutu açılımları falan çok seviyorum gerçekten.
Bunu çıkartayım.
Onu da çıkart bakalım. Bundan sonra bir yer daha var.
Ooh, yeah.
Açabilecek misin orayı? Emin misin?
<laughs> Emin misin diye sordum ama.
I'll do the rest once you've done it.
Bir ucunu bir açabilsem.
Oh, çok güzeldi. Ama bitmek lazımdı.
Nasıl bitmek lazımdı?
Like it had to finish because I want to open it.
Deniz Türkçe'ye böyle direkt çeviriyor.
Oh!
İçinden bunlar çıktı. Bakalım hepsini tek tek açalım.
Whoa. Okay, so these are all the unlimited.
Unlimited mi?
They're very tricky to find.
Ha, öyle mi oluyor?
Ben bunu istiyorum.
Bir bakalım aç da görelim neler var.
Çok istiyorum bunu. Hangisiyle başlayacağız?
İstediğini aç. Biraz ya. Deniz'i geçti ama benim geçmedi maalesef burnum.
Bu.
Evet, hadi aç bakalım. Ne çıktı?
Dumplings!
Dumpling. Oo, çok severim. Dur şöyle bir tut. Şey fokusu kayboluyor. Bir saniye.
I can actually read this writing.
Bakayım.
The itty bitty ones.
Dur dur şey. Fokus olmuyor kız. Çek bir elini. Ha şimdi oldu.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
İkinci.
Hadi bakalım.
Bu.
Bunları herhalde bebeklerine yemek yapacağım.
Yeah.
Ne çıktı?
<laughs> Burger.
Burger. Hangi burger? Belli bir burger mi?
Doesn't look like it.
Bakayım.
Hey, you can even shut it and open up.
Wow, bakayım. Ne burgermiş?
This is the only one. Okay, so that's dumplings, burger.
Hardee's. Hiç duymadım. Aç bakayım bir şunu kapağını açsana.
Dumplings, burger. Dumplings.
Burger çıkmıyor mu değil mi böyle birleşik? Çıkmıyor değil mi? Yok.
Dumpling. Burger. No, I can't find it.
Başka?
Üç kaldı.
Ne çıktı?
Cips. Bu.
Cips değil. Onion ring.
Oh yeah. Bu. Bu çıktı.
Niye fokus olmuyor bu ya? Bir dakika. Heh, şimdi oldu.
Anne bu çıktı.
Ha, bakayım.
56.
Evet. Onion rings. Bu chicken ringsmiş. Yanlış söyledim.
Oh, chicken rings. Mummy, I've only got two more and this one feels suspicious. Oh, it's a Subway. I can tell by the colour, see?
Subway. <laughs> Aç bakayım. Subway çıkmış galiba.
But what kind of Subway? Okay, this is not the Subway. Sorry.
Oo, Fridays.
Oh.
I love Fridays. Bakayım. O da mı dumpling?
And it's an... Evet.
Hem de kapaklı bir sefer. TGI Fridays.
Burger gibi.
Kırılmasın da. Bir göreydik. Dur.
<laughs> Çok iyi. Bir tane daha kaldı. I didn't get an unlimited.
O ne demek?
One of the golden ones.
Ha.
<sighs>
Rare one. Neyse canım, ne yapalım? Bu da Subway. Subway değil mi bu? Ha, Subway'miş.
Yeah, Subway.
Subway ne? Chicken. Yok şey. Meatball.
Oh, meatballs.
Galiba.
Mmm. Ew.
Ya gördün mü? Öyle her şeyi ağzına sokmamak lazım.
Oh, that's disgusting.
Sabahtan beri hapşırıyordum. Biraz yağmur yağdı. Hapşırmam gitti ama burnum hala çok kötü akıyor. Yarın düzeleceğimi biliyorum ya. Hep böyle oluyor. Artık burnumdan dolayı başım da ağrımaya başladı. Ağrı kesici de alamıyorum. Vallahi çok kötüyüm. Deniz'in kartını göstereceğim size. Bana kart yapmış. İçine de böyle yazmış.
Hem de
Buraya da sevdiğim şeyleri yapmış.
çilek, köpek ve
Örgü.
örgü.
Örgü yapmış. <laughs> Ben devamlı örgü yaptığım için <laughs> bitmeyen örgülerim. Ay ay. Böyle bir kart yapmış. Sağ olsun. Canım benim. Akşama bir restorana şey yaptırdık. Randevu aldık. 6.30 gibi falan. Orhan'ın ne zaman geleceği belli olmadığı için biraz geç saat aldık. Ama şimdi erken geldi bu sefer de Orhan. Banyoda şu anda. Birazdan yemeğe gideceğiz işte. Bir saatimiz falan var. Birazdan dediğime bakmayın. Bu da zaten bizim burada bir yerde. Fox'un içerisinde bir yer. Çok uzağa gitmek istemedim. Zaten dermanım yok.
Oh, doğum günüm nasıl geçiyor Deniz?
Çok iyi.
Çok iyi. Hasta geçiyor. Bu nasıl iş ya?
I said sock. I meant sarcasm.
Sarkazm.
Çok iyi.
Ha. Deniz de burada oyun hamuru yapıyor. Oyun hamurunu da ben yaptım bu arada. Yani aslında kendisi yaptı. Ben malzemeleri attım. Kendisi yoğurdu. Kendi yaptı.
What's this called? I'm making cereal.
Cereal mu? Kahvaltılık gevrek.
Hem de kahvaltılık gevrek yapıyorum.
Tabağı niye öyle yaptın şimdi? Tası.
Because I like it.
Hadi bakalım. En önce ben indim. Baba kız inemediler. Az şikayet edeyim size.
No, because it's only a 2 minute drive.
Rahatsız mı etti?
Yes, very.
Sen de güzel örnek oldun.
<laughs> Ya bunun üstüne ne giyeceğimi bilmiyorum çünkü.
This is way too tight.
Montum yok.
Ya sanki yazı getiriyor 30 derece dışarı.
Ya değil ama hırka var ya üstümde. Arabadan şeye gideceğiz direkt yani. Geç.
You know.
Bizi mutfağa oturtturdular. <laughs> Arkamızda mutfak var gibi oldu. Ama manzarası çok güzel. Karanlık olmadan şöyle birazcık çekeyim de. Şurada Titanic var.
Titanic değil mi o?
Titanic, diğerini okuyamadım.
Öbürü de Mary Queen mi? Mary Queen mi ne?
Bilmiyorum ki. Şunu bilmiyorum da şu Titanic.
Mary Queen, Queen mi? Queen Mary mi ne?
Titanic'in 4 tane mi bacası vardı? Ben 3 kalmış aklımda.
O zaman Titanic değil.
Yo, Titanic yazıyor ama.
Do you know who Marco is?
Marco is my friend.
In real life, I need to know who Marco is and what he
<laughs>
Ne bileyim işte o adam işte orada ya kızım.
looks like. Oh. <laughs>
Yani büyük ihtimal o adam yani ben başka Marco bilmiyorum. Ha bak o işte.
Ben başka Marco tanımıyorum.
You sure he's Marco?
Yeah, that's when he was young.
Good, thank you, thank you.
Bitirmeye yaklaştı neredeyse.
Evet, bitmeye yaklaştı kızım. Orhan arkamızdakileri pür dikkat dinliyor çünkü galiba bizim hakkımızda konuşuyorlarmış.
Ya Deniz'in ayağına ne bakıyorlar da çözemedim ne ya ne konuştuklarını.
Ayağında ne var çocuğum senin?
Kadın da duymuyor böyle kafa kertip duruyor adama.
<laughs> Bizim zaten var ya.
Adam da yüksek konuşamıyor. Yüksek sesle konuşamıyor biz duymayalım diye.
<laughs> Ne zaman restorana gitsek Orhan böyle hep insanları görebileceği tarafa oturur. Ve böyle insanları inceler. <laughs>
Ya bak gördün mü adamlar bizim hakkımızda konuşuyor. Ben bilmem lazım. Ne konuşuyor, ne diyor, kim ne diyor.
Evet. Ne diyorlar acaba? Yaşlı adam değil mi?
Evet.
Karı koca. Ha, acaba.
Acıktık ella. 1,5 saat oldu biz de geleli, bekliyoruz daha işte yani. Yapacak bir şey yok.
Evet, başlangıçları yedik, kaldık.
Deniz ot mot yemeye başladı artık.
<laughs>
Bahçeden ot topladı gelip. Kızım o roka işte, yeme onu.
Buranın rokası çok acı.
Sevmiyorum diyorum.
I didn't realize what it was.
Sen bence limonata içmek için sen bahane arıyorsun. Allah Allah. Benim kola da maşallah.
Şimdi geldik
Şimdi mi geldik?
Yani kameraya geldik demek istiyor.
Ha, koluna bata geliyor. Koluna.
ve şeyleri yiyorum. Hep yeşil yiyorum.
Hep yeşil.
Ve biraz mordu. Bir tanesi mordu.
Kameranın şeysi burada anneciğim. Bak buraya şey yapacaksın, göstereceksin.
Bir tanesi mordu.
O da roka galiba Deniz.
Mor muydu?
Ah, why do I keep doing that?
Bakmıyorum çünkü ne yediğine.
Hiç roket sevmiyorum. Buranın roketi çok acı, çok. Aa, dilim yandı. Tamam şimdi. Tamam şimdi. Niloya bir şey söyle. Söyle.
Söyleyeceğim.
Alo?
Merhaba, beraber oyun oynayalım mı?
<laughs> Babam söyledi, Niloya söylemedi.
Neydi merhaba, ben Niloya mıydı?
Merhaba, ben Niloya. <laughs> Bu da benim evcil hayvanım Tospik miydi neydi?
Merhaba. Evet, Tospik. Merhaba, benim adım Niloya. Bu da Niloya. Ve bu Niloya.
Ben Niloya mıyım ben kızım?
<laughs> Ve şu ağaç Niloya.
Kızım nereye tutuyorsun? Rastgele tutuyorsun tavana.
<laughs> Okay, you can cut that part out. Şimdi ne söyleyeyim, ne söyleyeyim, ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Şarkı söyle.
Hayır, şarkı söylemem. Şarkı söylemem, tamam mı?
Şarkı söylemem.
Şarkı söyle, şarkı.
Kızım ekrandan tut bak.
Çocuk şunu bir sabit bırak, kurban oldum.
Bir de çok sallıyorum yani.
<laughs> Altına şey koyuyor ki kaldırsın.
<laughs>
Heh.
Ne güzel adam pırıl tuvalet geziyor şu an işte. Oğlum ikiniz birden dönmeyin abi ben bir şey dediğim zaman ya.
<laughs> Ama sen de. Ya var ya bizi şey yapıyorsun sen.
Ne söyleyeyim?
Şarkı.
Hayır.
Geliyor.
Şarkı.
Şarkı söylemem.
Şarkı söyle.
Şarkı söylemem.
Zero chips.
Deniz özellikle nedense cheesecake'ini çekmemi istedi. Diyor ki çek, çek, çek de diyor, öyle şey yapacağım. Yiyeceğim. Yerken çekeyim bir de istersen.
Okay.
Ya çocuk yemeğine ne kadar roket koymuşlar ya.
<laughs> Arugula.
Arugula. Çocuk yemeğinde bu kadar şey ne işi var ya rokanın?
Harbi ha.
I'm afraid to ruin it. But I have to.
İyi annem, alıp eve götüreyim istersen, yeme.
It's edible.
Vitrine koyalım mı kızım?
Huh?
Çocuk vitrini bilmiyor ki, çocuk da vitrini.
Güzel mi?
Magnificent. What did they make this out? Heaven?
Şey.
Out.
Cheesecake. Bu da Deniz'in kalan yemeği. Hep ot. Ot kaldı. <laughs> Evet.
Ve roka sadece yani. Çocuk yemeğinde rokanın ne işi var anlamadım.
Yani.
Hı.
Nasıl çocuk bunlar? Yemeğimizi yedik. Şimdi artık evlere dağılıyoruz.
She's the girl the blow.
Evimize gidiyoruz. Yarın okul var. Erken yatacak Deniz. Daha akşam olmadı.
Geç bile kaldı.
Evet, geç bile kaldı. Saat 8. 8'i geçiyor. 8'i 8 geçiyor. Geç kaldı Deniz.
8 için 8 8.
Geliyor yine.
She's gonna blow.
Aa yok, tamam. Bak yarın hiçbir şeyim kalmayacak. Ben biliyorum yani, yarın kesinlikle hiçbir şeyim kalmayacak.
Neye?
Neyse. Yani hiç hapşurmayacağım. Yarın düzeleceğim.
Yeah.
Çünkü hastalık değil yani. Bu çok acayip bir şey.
Niloya, Niloya, da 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 da, Niloya, Niloya, da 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 da.
Burnuma polen kaçtı. Deniz, kapanışı yapmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Herkese görüşürüz.
Herkese görüşürüz mü?
<laughs>
Cadılık yapma.
Hepinize görüşürüz.
<laughs>
Ha, o daha iyi oldu.
Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Evet, kendinize çok iyi bakın.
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 Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>
Hoşça kalın Orhan.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bye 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 bye.
Kendinize bakın. <laughs> Kendinize çok çok bakın iyi.
İyi bakın.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Uykusu geldi. Onu şaşırdı.
Kendinize iyi bakın. Annem gibi olma. Çok hapşırıyor.